Bu nefesle biz neler yapabiliyoruz?
Sorun.
Yani nedir?
Ama diyorum, bir parantez açıyorum. İşte ocakta şunun vardı, işte sabahtan şunu yapacağım, birazdan çocuk uyanacak değil. Hani sadece gerçekten orada Rab ile buluşmak.
Değil, değil.
Yani orada Allah dediğinde alnını gerçekten secdeye koyduğunda Yaradan'la bir teslimiyet ve o Yaradan'ı içinde hissetmek olduğunda gerçekten meditasyon aslında.
Bu anı yakalamak kolay değil.
Bu anı yakalamak kolay değil, çok güzel bir noktaya değindin aslında. Ama dersin ki ya Rabbim bunda da bir hayır vardır, vardır senin bildiğin deyip teslim olduğunda.
Bence bunun karşılığı yok. Nefesle dişil enerjiyi arttırırım. Dişil enerji artar diyorsunuz. Nasıl olacak?
Kaç insan pozitif mi negatif mi olduğunun farkında. Ve ya da kendini bakteri zanneder, anomaliler gelişir. Bu da bizim karşımıza kanser olarak çıkabilir.
Aha. Nekroza gider yani. Evet. Sen eğer negatifte takılıp kalırsan, etrafa da negatif enerji verirsen. Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Bu hafta yine çok değerli bir konuğum var. Elif Lakshimi.
Teşekkür ederim. Evet.
Hemen Lakshimi'yi soracağım.
<chuckles> Elif Sabuha Özgenç ben. Lakshimi bana bir meditasyonumda uzun yıllardır <chuckles> Sabuha ismini aslında benim ilk adım Sabuha.
Sabuha ismini kim koymuş?
Yani daha annemin karnındayken doğmadan babam Sabuha demiş.
Sabuha mı?
Bir İbrahim Tatlıses fanı, otobüsü var, sürekli Sabuha'yı dinliyor ve aynen.
Niye? Heh. Sabuha. Sabuha etme dedim.
Ama aslında Sabuha'nın öyle bir anlamı yok, biliyor musunuz?
Beni terk etme dedim.
Hocam buradan arabeske bağladı.
<laughs> Tamam, evet, Sabuha.
<chuckles> Sabuha'nın da anlamı aslında sabahın aydınlığının hayrı, sabahın güzelliği gibi bir manası var aslında.
Değil mi? Nasıl o an? O an sabahın o ilk anları var ya, hakikaten böyle Allah'la böyle baş başa kaldığın, böyle içten dua ettiğin, derin bir nefes aldığın o ana inanıyorum.
Yani, mesela bence bu bütün dinlerde de var aslında. Ne var? İşte sabah namazı var. Diğer mesela Müslüman olmayan gayrimüslim dinlerde de sabah pratikleri var. Yoga dediğimiz şey mesela nedir? Sabah 6'da, 4'te, 5'te meditasyon pratikleri vardır.
Aslında hepsinin mantığında böyle Allah'la baş başa kalmak, onunla konuşmak değil mi?
Aynen.
Böyle içten, samimi şekilde.
Aynen öyle. Tam olarak öyle. Zaten yine namaz da aslında bizim öğretilerimizde en güzel meditasyonlardan bir tanesidir. Ama ben hep şunu söylüyorum.
O secdeye vardığında gözünü kapat, Allah Allah konuş yani.
Ama diyorum, bir parantez açıyorum. İşte ocakta şunun vardı, işte sabahtan şunu yapacağım, birazdan çocuk uyanacak değil. Hani sadece gerçekten orada Rab ile buluşmak.
Değil, değil.
Yani orada Allah dediğinde alnını gerçekten secdeye koyduğunda Yaradan'la bir teslimiyet ve o Yaradan'ı içinde hissetmek olduğunda gerçekten meditasyon aslında.
Ama bu anı yakalamak kolay değil.
Bu anı yakalamak kolay değil. Çok güzel bir noktaya değindin aslında. Normalde de insanlar meditasyon pratikleri için hep şey söyler. Ama ben hiç medite olamıyorum, o yüzden bu pratiği yapmıyorum. Hani örnek veriyorum.
Tamam. Tamam.
Zaten mesela işte 1,5 saatlik, 2 saatlik bir meditasyon pratiğinde de ya da başlangıç için 15 dakikalık bir meditasyon pratiğinde de sürekli bir meditatif hal söz konusu değil zaten. Yani buradan bunu söyleyeyim. Hani ben meditasyon yapamıyorum, zaten medite olmuyorum. Hani zaten o 2 saatlik ya da 1 saatlik meditasyon halinde de ya emin olun çok kısa kısa anlardır. Hele başlangıcında hani 3-5 saniyedir o hal olma hali.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Ben her sabah arabaya bindiğimde hani alışmışız araba biraz ısınsın diye biraz beklerim.
Hı hı.
O anda gözlerimi kapatırım.
Hı hı.
Allah'ım derim, bugün işimi gücümü rast getir. İyi insanlarla karşı bir böyle 15-20 saniye o frekansı yakalamaya çalışıyorum. Benim de mesela meditasyonum bu. Bu da bir meditasyon.
O da meditasyon.
Değil mi?
Hatta mesela mindful dediğimiz bir meditasyon var. Yani mindful'da hani bir mutfakta yemek yapıyorsunuz. Yaptığın her şeyi teker teker, işte bıçağın oradan geçişi, o sebzeyi bölüşü ya da yürümek ya da sen arabaya bindiğinde belki o araba ısınıyorken aslında arabayla bile bir titreşim haline denk geliyor olabilirsin.
Benim annem var ya, benim annem karıncayı görüyor. O anda karıncaya odaklanıyor, orada dua ediyor Allah. Al sana meditasyon. Kuşu görüyor, kuşu su içtiğini görüyor mesela.
Kesinlikle öyle.
O anda böyle dua ediyor. Nasıl içten samimi. Ve hep imrenmişimdir anneme. Gerçekten ona da ben şey diyorum. Bu bir iman gücü. Hangi dinde olursan ol.
Evet.
Müslüman, Hristiyan, Yahudi ne olursan ol. Bu bir imandır ve bu iman gücüdür. Ve gerçekten imanı güçlü olan insana da hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hakikaten olmaz yani.
İnançla bağlantılı aslında. Çünkü şey var, baktığımız her şeyde canlı ve cansız yaradan var. Yani bu meditasyonun ileri seviyesi diyebilirsin ya da dini pratikte artık onu kişi her ne diyorsa, tasavvufta sen her şeyde hakkı gördüğünde zaten kendi içindeki o hak da arşa eriyor. Yani ben şey diyorum mesela, bir Allah demek var, yine bir Allah demek var. Bazı insanlar Allah derken mesela hani bedenleri dolmuş ve o Allah aşkı dışarı taşıyor gibi. O zaten hissediliyor. Muhtemelen hani annende de o karıncaya bakarken ondaki o yaradanın hani hikmetini görmek var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Zaten orada dediğiniz gibi inanç devreye giriyor ve inanç ardından neyi getiriyor? Teslimiyeti getiriyor ve zaten ondan sonra sen Yaradan'a teslim olduğunda o bizim için en güzelini biliyor. Çünkü biz bir şey istediğimizde şey vardır. Bizim örnek veriyorum, sen şimdi bir ev istiyorsun, işte Boğaz'da bir villa istiyorsun. Bununla ilgili ne vardır? 3 tane, 5 tane ya da aklından belki 10 tane ihtimal vardır bunu almak için. Bu durumda mesela ben şey diyorum, benim değil senin dediğin olsun. Hani ben bunu talep ettim diyorum Yaradan'a.
Hakkıma hayırlısıysa olsun ki inşallah hayırlısıdır diye de.
Hayırlısıyla birlikte olsun da diyebiliriz.
<laughs>
Yani hani burada Yaradan'ın sonsuz tane ihtimali var. Yani benim bu küçük zihnimle düşünemediğim 100 tane, 1000 tane ihtimalin ötesinde bir de sonsuz ihtimalden bahsediyorum. Yani inanç, iman gerçekten çok kıymetli bir şey.
Ben insan için inancın bir ihtiyaç olduğunu, olmazsa olmaz olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani mutlaka bir insan hayatında ne inanıyorsan inan. Ama inanmak zorundasın.
Evet.
Umut etmek zorundasın. Hayal etmek zorundasın ki sen ileriye dönük yaşayabilesin. Ya umut etmeden bir insan yaşayabilir mi? Yaşayamaz.
Yaşayamaz.
Hayal etmeden yaşayamaz.
Yaşayamaz.
Bunlar motivasyondur ve inanmak da benim gözümde öyle bir şeydir. Günümüz şartlarında maalesef, maalesef, maalesef duygularımızın bu kadar azaldığı, inancımızın bu kadar azaldığı, artık hiçbir şeye şaşırmadığımız bir dönem geçiriyoruz.
Hı hı.
Ve bu da bizi insanlığımızdan uzaklaştırıyor.
Uzaklaş.
O yüzden hep böyle kendimi de çek ederim, dönerim. Bir meditasyon ne dersen de buna namaz kılmak, işte oruçta iftarını açmak vesaire, işte karıncayı gördüğünde evet ne yaparsan, yoga yaparsan vesaire, orada da hakikaten bir meditasyon yapman gerekiyor.
Zikir de olabilir.
Allah'la baş başa kalıp neye inanıyorsan onunla baş başa kalıp konuşman gerekiyor dedim. Maşallah bir soy isimden girdik, kaç dakikamızı aldı. Vallahi helal.
Gerçekten. <chuckles> Ben de şey düşünüyorum, hani buradan nefese mi bağlasam yoksa hani biraz bilinçaltına mı girsem?
Siz bende kalın, ben bağlarım.
Tamam.
Siz bende kalın. Şimdi sizin asıl mesleğiniz hemşirelikmiş.
Hı hı.
Hemşirelikten yoga, nefes koçluğu ve şifacı oldunuz.
Evet. Evet. Evet.
Nasıl oldu? Niye bizi bıraktınız?
Yani şöyle bir şey, hayatta <chuckles> bence benim taraf ve sizin taraf, yani bence öteki taraf yok aslında.
<clears throat> Ya da biz de mi gelelim sizin tarafa? <laughs>
Hep burada şey söylerim, Hazreti Ali'nin bir lafı var. İlim bir noktaydı, yani birdik aslında, biriz. Çünkü kaynağımız bir, hepimiz aynı yerden geliyoruz ve cahiller bunu çoğalttı. Madde boyutunda, yani ben fiziksel bir formata dönüştüğümde, yani insan olduğumda dualiteler başlıyor. İşte siyah ve beyaz başlıyor, madde ve mana başlıyor ama önemli olan aslında bunun tam olarak dengede kalabilmesi. Ben hep tuhaf bir çocuktum. Yani böyle küçükken gördüğüm rüyalar çıkardı. İşte gece ne görüyorsam sabah aynısını yaşıyordum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle işte elimde Hazreti İbrahim'in imzasını, mührünü falan gördüğüm şey. Böyle, böyle değişik bir çocuktum.
Ay su iş bana bunlardan bahsetmediniz. Bismillahirrahmanirrahim. Korkutmayın beni.
Sonrasında <chuckles> bir taraftan da insanlara dokunmak ve yardım etmek çok hoşuma gidiyordu.
<laughs>
Rüyalarımda da hani buna benzer şeyler görmüştüm. Sonra hemşire oldum ben. Uzun yıllar hemşire olarak çalıştım ama çok severek çalıştım. Yani gerçekten insanüstü bir çabayla çalıştık. Reklama girmesin burada, hastane ismi söylemiyorum.
Hemen parantez açayım. Sizin nezdinizde tüm hemşire hanımları, tüm sağlık çalışanlarına söyleyeyim. Hakikaten mükemmel insanlarsınız.
Evet.
Yani oradaki çaresiz hasta insanlara yardım ediyorsunuz ya, bence bunun karşılığı yok.
Tam olarak o noktada zaten ben de yani işte sözleşmeli olarak çalıştım ve yoğun bakımlarda çalıştım.
İnanın karşılığı yok yani.
Maddi olarak gerçekten hiçbir karşılığı yok ama ben manevi olarak doyduğumu hissettim.
Hiç kesinlikle.
Yani bu beni daha da besledi, daha da besledi. Sonra böyle hepimizin böyle kırılma noktaları vardır. Aslında bu kırılma noktalarında ben şey derim, o kabuğun kırıldığı anda bizim özümüz zaten içeride, öz dediğimiz şey soğanın cücüğü gibi ya da işte o gülün goncası gibi. Ve bu kırılma noktalarında oraya karanlığı da alabilirsin, isyan da edebilirsin. Çok kötü bir şey gelebilir de başına. Ama dersin ki ya Rabbim bunda da bir hayır vardır, vardın senin bildiğin deyip teslim olduğunda önünde kapılar açılmaya başlıyor. Böyle bir dönemde ben nefesle tanıştım. Yani böyle hayatımın gerçekten altı üstüne geldi dediğim bir noktada nefesin, hayat nefesle başlıyor çünkü. Yani nefes muazzam bir şey gerçekten. Nefesi kontrol etmek insanın zihnini de kontrol etmeye eviriyor.
Tamam. Tamam.
Zihnini kontrol eden de her şeyi kontrol edebilir. Geçen gün belgesel izledim ve su altında bunlar bir halk 13 dakika kalabiliyor. Tüpsüz, hiçbir şey yok.
Evet biliyorum onu.
Yani biliyorsunuzdur. Şimdi bu tamamıyla bir zihinle alakalı bir şey.
Biliyorum. Zorunda olduğu için.
Ama onu tercih etmeyenler de var.
Hayatta kalmak zorunda. Başka şansı yok.
Ha aynen, zorunluluk zaten müthiş bir
Alıştırıyor bir de yani. Bünyeyi alıştırıyor. Yani ilk girdiğinde 13 dakika suyun içerisinde kalmıyor da işte 30 saniye, 45 saniye, 60 saniye.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi sizdeyim.
Ama zorunluluk hali insanın zaten potansiyelini ortaya çıkarma güdüsüdür.
Bravo.
<clears throat> Normalde mesela işte bir annenin bebeğini kurtarmak için kocaman bir arabayı kaldırdığı ya da mesela ben yeni doğanda çok çalıştım. Bir Afrika'daki babanın bebeğini süt vermek için göğsüne tuttuğunda bir süre sonra süt geldiğini ve onu emzirdiğini biliyorum araştırmalardan. Yani normalde bu bir erkek için mümkün değil.
Evet.
Bir zorunluluk hali zaten bizim potansiyelimiz ortaya çıkan şey bizim zorda kalma durumumuz. O yüzden mesela yogada ve diğer öğretilerde şu vardır. Çok rahat ettiğin bir alanda olma. Yani biraz zorlan. Çünkü zorlandıktan sonra yırtılma, çık.
Tamam. Ya konfor alanından çık.
Aynen öyle. Bu aslında manevi öğretilerde de böyle. Yani sen orada biraz daha mesela az önce Rab'la buluşmaktan bahsettik. Namazını kılarken birazcık daha farkındalık geliştir. Farkındalık geliştirdiğinde zaten sen konfor alanından yine çıkıyorsun. Ezbere yapmaktan vazgeçiyorsun çünkü. Bende de olaylar böyle biraz kırılma noktalarım beni daha bir tasavvufi ve daha çok aşkla, yani ilahi aşkla evirmeye başladı ya da yakmaya başladı. Sonra işte yanıp tekrar böyle küllerimden doğduğum bir evreye geçtim. Sonra işte yoga hayatıma girdi. Çünkü hep az önce de bahsettiğim gibi madde ve mananın dengede olması gerekiyor. Yani biz sadece ruhani tarafımızı beslersek oranın da karanlığı ve aydınlığı seviyeleri var. O yüzden senin fiziksel bedenini de güçlü tutman lazım ki çünkü fiziksel beden ve zihin ve ruh birbiriyle çok paralel işler.
Birini güçlü tuttuğunda diğer tarafı da güçlendirirsin. Sonra işte şu anda buradayım.
Tamam. Peki bir şey soracağım. Bu yani nefesle tanıştınız. Ben bu nefesi yani soracağım size.
Hı hı.
Bu nefesle biz neler yapabiliyoruz?
Sorun.
Yani nedir? Mesela şöyle sizin, ben tabii inceledim sizi.
Hı hı.
Mesela ben diyorsunuz nefesle dişil enerjiyi arttırırım. Dişil enerji artar diyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl olacak?
Şimdi nefesin esas teması farkındalık. Yani ben nefesimi fark ettiğimde şu an burada olduğumu, ne söylediğimi ve ne yaptığımı, hangi hal içinde olduğumu fark etmeye başlıyorum.
Tamam.
Nefesi fark ettiğinde insan kendini de fark etmeye başlıyor öncelikle.
Tamam.
Dikkatini biraz daha kendine çeviriyor ve kendinin hangi tarafta olduğunu, yani şimdi bizim dişil enerji dediğimiz şey nedir aslında? Yin enerji, yani birazcık daha durmak, işte bir meditasyon, birazcık daha hani üretmek. Gebe olan insanlar ne yapar? Siz daha iyi bilirsiniz. Birazcık daha durur ve bebek orada bir gölün içerisinde aslında büyümeye başlar. Kadın da birazcık daha ne yapar? Büyür.
Tamam.
Büyütmek için, bir üretmek için bir fikir gibidir bu. Eril enerji de harekete geçme halidir. Mesela doğum aslında bir eril enerjidir. Çünkü orada bir hareket vardır. Şimdi nefesle bunları hatırlamaya başlayınca çok hareketli bir günün içinde ne diyeceksin? Ben işte bir kitap mı yazmak istiyorum, bir içerik mi üretmek istiyorum? Benim dişil enerjiye ihtiyacım var deyip durabileceğini fark ediyorsun. Ve özellikle sol burun deliğinden alınıp verilen nefes bizim dişil enerjimizi daha çok destekleyen bir şey.
Bu tabii benim de burnum yere.
Evet, aslında tam size baktığımda ben onu düşündüm. Sizin de muhtemelen eril ve dişille ilgili bir şeyiniz olabilir.
Sol açık, sağ kapalı.
Hı hı.
Yani dişil enerjim benim yüksek.
Yüksek. Çok üreten bir insansınız muhtemelen. Ben de sizin profilinize baktığımda sürekli hem içerik üretme anlamında hem böyle işte kadınları daha böyle nasıl güzelleştirelim, nasıl bir kompakt şeyler yapalım. Üretim çok fazla var. Zaten kadın doğum yani. Hani bu bile bir üretim bence.
Evet, 10 bine yakın doğumum vardır yani.
Bu bile bir dişil enerji.
10 bin kişi.
İşte daha ne olsun yani burun ne yapsın şimdi <laughs> falan. <clears throat> Yine nefes pratikleri var. Mesela mudralar dediğimiz şeyler var. Yine bunda da dişil enerjiyi desteklediğimiz. Yani çok basit. Mesela diyelim ki bu elimi birleştirdim. Bu bir mudradır. Burada sağ baş parmağımı üste koyduğumda erili, sol baş parmağımı üste koyduğumda dişil enerjiyi aktive ederim.
Ya ben Elif Hanım şunu soracağım. Tamam, hoş, güzel anlatıyorsunuz ama bu benim mesela gerçek hayatta nerede işime yarayacak ya da ne yaparsam işime yarayacak?
Tamam.
Ne olacak?
Şimdi <clears throat> bence şöyle sormak gerekir aslında. Nefes bu hayatta hangi alanda işime yaramaz?
Tamam.
Dersek, yani tersten <clears throat> gidersek, nefes almadan hayatın içinde olduğunuz bir an var mı? Ben size sorayım.
Yok, yok.
Yok. Peki hangilerinin farkındasın? Yani nefes alıyorum ve nefes veriyorum mu?
Şeyde, spor yaparken.
Spor yaparken. Tamam.
Sporda dikkat ediyorum nefesimi alıp vermeye ki şeysiz kalmayayım yani. Hani performansım daha iyi olsun diye.
Performansın daha iyi olsun diye.
Evet.
Şimdi biz %100 oksijenlenme kapasitesiyle doğuyoruz. Yani bebekler elinize doğuyor.
Hı hı.
Sürekli karınları şişiyor ve iniyor. Yani Yaradan bizi diyor ki %100 tam potansiyelinle bu dünyadasın ve bir bebek için, bir çocuk için imkansız yoktur. Uçmak vardır, kaçmak vardır, hani atlamak çünkü sonsuzdur yani o. Büyüdükçe yani bir yetişkinin özetle nefesi %30'lara kadar iner oksijenlenmesi. Şimdi doktorsunuz, biliyorsunuz oksijenlenmediğinde bir hücre ne yapar?
Hı hı. Ölür.
Ve ya da kendini bakteri zanneder, anomaliler gelişir. Bu da bizim karşımıza kanser olarak çıkabilir mesela.
Hı hı. Nekroza gider yani. Evet, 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 evet.
Biz yine az önce dediğim gibi madde ve mana hep iç içe ya. %30 oksijenlendiğimizde bizim enerji bedenimiz de maalesef daha düşük bir seviyeye giriyor.
Tamam.
Hayatımıza giren para, konuştuğumuz insanlar, hepimizin bir titreşim frekansı var. Buna da inanıyorsunuzdur herhalde artık. Yani bilim çünkü bunu kabul etti. Yani her şeyin gerçekten bir titreşim frekansı var.
Tamam.
Ve titreşim frekansınız aslında nefesinizle de orantılı. Nefesindeki o potansiyeli fark ettiğinde, sen günlük bir nefes egzersizi yaptığında, bu YouTube videomda var bu arada, vücudundaki oksijenlenme %30'dan 31, 32, 33'lere çıktığında ki kemoterapinin yaptığı şey bu. Ama diyorum ki ben de doğal kaynağı var sende. Yani sen kendi kendine oksijenlenmeni arttırabilirsin.
Tamam.
Oksijen arttığında ne olacak? Daha çok gençleşeceksin. Fizikselden bahsedeyim önce isterseniz. Hücreler oksijenlenmeye başlayacak. Bu senin zayıflamana sebep olacak. Saçların daha canlı olacak. Çünkü oksijenlenecek, yani kan gidecek, can gidecek oraya. Enerjitiksel boyutta da frekansın değiştiği için etrafın değişecek, etrafındaki insanlar değişecek ve paran değişecek. Yani hayatındaki her şey değişecek.
Ben sizi çok çok iyi anladım.
Tamam.
Yani temelde aslında şuna mı çıkıyor? Tamam. Şunu ben bazen hakikaten bir derin nefes aldığım zaman, yani hakikaten oksijenlenmem arttığı zaman dediğin gibi bu benim mental olarak da etkiliyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Pozitif düşünceme neden oluyor ve pozitif düşününce enerjim artıyor vesaire vesaire.
Hı hı.
Bu şuna geçiyor mu?
Hı hı.
Ben hayatım boyunca da hep böyleydim. Ben iyimser bir adamım.
Hı hı.
Yani bana bardağın mesela şu kadarı dolu olsun.
Hı hı.
Ben o boş tarafa bakmam da dolu tarafa bakarım.
Hı hı.
Kendimi hep böyle motive ederim. Ve aslında bunların hepsinin temelinde de konuştuğumuz sizinle programın başında iman etmekten ve şükür etmekten.
Aynen öyle.
Değil mi? Yani aslında hepsi oraya çıkmıyor mu?
Evet.
Yani tamam, nefes başlangıcından diyelim mi?
Nefes prana diyoruz ya, prana yani nefesin daha böyle ileri pratikleri, enerji boyutu, prana boyutu aslında yine ilahi kaynaktan aldığın enerjinin bedenine tamamıyla entegre ve match olma hali. Yine Yaradan'la evet bir buluşma. Yaradan sonsuz ve bizde onun bir parçası var. Ben nefesle bunu aktive edebiliyorum. Şimdi siz dediniz ki ben pozitif bir insanım.
Evet.
Ne güzel, çok güzel. Ben de genelde öyleyimdir.
Evet, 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 evet.
Tabii ki bu negatif alanları görmediğimiz anlamına gelmiyor ama bakışımızı o tarafa çevirdiğimizde o alanı besliyoruz. Bu da çok güzel bir şey.
Aynen öyle, aynen öyle.
Mental alanı da etkiliyor. Bunu fark etmek için nefese ihtiyacım var. Şu anda mesela bizi izleyenler, sizin yine hastalarınızdan gördüğünüz ya da etrafınızda mutlaka gözlemlemişsinizdir. Kaç insan pozitif mi negatif mi olduğunun farkında? Zaten fark etseler olay pozitife dönüşebilir.
Bu çok bravo. Bunu
Yani bence en önemli nokta bu. Bunu fark etmek için de yine nefese ihtiyaç var.
bravo, harikasınız. Bu ben bizzat işin içinde olduğum için, kadınlarla işim olduğu için estetik yapıyoruz.
Evet. Evet.
Estetik yaptığımız zaman da kadın dediğim gibi eğer negatifse, hayatındaki hep negatif taraflara bakıyorsa, orada takılı kaldıysa sen istersen tillanı yap, olmuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. Olmuyor.
Olmuyor, olmuyor.
Evet.
Tamam mı? Ama pozitif bir kadın vardır.
Hı hı.
Bak belli yani, kapıdan girdiği anda anlarsın.
Hı hı.
Kapıdan girdiği anda anlarsın. O kadın çok mutlu olur mesela. Çok tatmin de olur.
Evet.
Sonuçta bizlerin elinde sihirli bir değnek yok. Biz işlem yaptığımız zaman hep şunu söylerim. Yani herkes seni çok sevmeyecek. Kocan çok seni sevmeyecek. Kocan tekrar sana aşık olma. Öyle şeyler yok yani. Güzelleştiririz.
Hı hı.
Ama gerisi sende. Sen eğer negatifte takılıp kalırsan, etrafa da negatif enerji verirsen kusura bakma yine etrafında kimse olmaz.
Ya çünkü ne verirsen bir kere hayat bumerang gibidir. Hep onu söylerim. Ne verirsen onu alırsın.
Bu şeyde de öyle artık arkadaşlarımız arasında da yani devamlı söylenen, devamlı halinden şikayetçi olan arkadaşlarına bir görüşürsün, iki görüşürsün, üçüncü de görüşmek istemezsin.
Hı hı.
Çünkü seni de etkiliyor.
Seni de etkiliyor.
Ben bu arada şuna da karşı değilim. Mevcut durumundan memnun değilsen isyan et. Hiç lafım yok. Ha, isyan et ama daha iyisi için uğraş.
Net, aynen. Uğraş, çabala.
Ha, kalk adım at yani. Öyle olduğun hiçbir şey yapmıyorsun.
Adım at. Hı hı.
Devamlı isyan isyan olmaz işte.
Ya
Devamlı iyi bir şeyler yapmaya çalışan insanları da eleştiriyorsun ama sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Hı hı.
Bu olmaz. İsyan et ama daha iyisi için de kalk bir şey yap yani.
Kalk bir şey yap. Aynen öyle.
Ya kabullen, ya kabullen.
Evet.
Kabullenmiyorsan isyan et ki ben isyan etme tarafındayım. İsyan et ama mücadele et.
Şimdi, yine siz de çok güzel bir şeye değindiniz.
Ben değinirim.
Normalde <chuckles> hep güzelleştiririm diyorsunuz.
Hep güzel şeylere değinirim yani.
Şimdi 2 tane şey söyleyeceğim. Bir insanın güzelleştiğinde ya da çirkinleştiğinde sevilmek, sevilmemek gibi bir kaide yok. Yani aslında sevgi insanın kendinden var olan bir şeydir.
Önce insanın kendisini sevmesi gerekir ve Türk toplumunda ben özellikle kadınlarla çok çalışıyorum çünkü kadınlar muhteşem şifacı.
Türk toplumu demeyelim.
Genel olarak mı?
Genel olarak diyelim. Ben ona da karşıyım.
Ya ben çok gezmeyi seviyorum ama Türkiye'deki kadar kurban bilincinde olan kadın,
Yok yok. Hiç ona da ben ona da karşıyım. İnan yani kendi toplumumuzu hep böyle kendi ona da karşıyım. Bu insan psikolojisi ya.
ya ama Türk topraklarında böyle bir enerji var.
İnsanın kendisi ya. Şartlarımız bu.
Ama işte az önceki dediğimiz gibi biz bunu güzelleştirebilir miyiz?
Koşullarımız bu.
Bunu çok güzelleştiren kadınlarımız da var.
Vardır.
Aynen öyle. O yüzden insanın önce kendisini sevmesi lazım. Yani ben sevmezsem beni, şimdi hep şöyle bir şey söylüyorum. Biz aslında bu arada fiziksel olarak karşılaşmadan önce bizim zaten ruhlarımız yukarıda halay çekiyordu diyorum. Yani biz enerjisel olarak zaten konuşuyoruz. Şimdi ben diyorsam ki önceden değil, yani ruhlarımız, enerji bedeni artık ona her ne diyorsanız zaten onlar connection halinde biz fiziksel olarak bir araya gelmeden önce.
Ya biz önceden tanışıyor muyduk? Önce.
Önce ve şu anda da öyle.
Ha.
Şimdi ben kendimi sevmiyorsam, ben sürekli şey diyorum, ben kendimi sevmiyorum. Tabii bunun altında bir sürü bilinçaltından kökleri olabilir, değersizlik olabilir, işte ne bileyim hak etmeme olabilir, bla bla diye uzar liste. Bunu söylüyorsam, buna inanıyorsam ya da bu bende varsa benim enerjetik bedenim size diyor ki ben kendimi sevmiyorum ya, ben sevilecek bir insan değilim zaten. Bu durumda ben seninle karşılaştığımda senin enerjik bedenin de sana bunu söylüyor. Yani sen bana seni seviyorum diyebilir misin? Sevemezsin çünkü zaten şey var.
Sen gel.
Ya sen zaten bunun için bir şey yapmıyorsun ki ben seni neden seveyim?
Bu şeye de çıkıyor. Sen kendine değer vermezsen karşısındaki sana nasıl değer versin?
Çünkü bu frekansı yayıyorsun.
O noktaya çıkıyor. Evet.
Yani şöyle düşün, ben kaktüsüm dediğinde kimse gelip sana dokunamaz. Yani hani benzetmek olursa, metafordan gidersek eğer, bu sistem gerçekten böyle işliyor. Ben eğer kendimi sevmezsem, yani bunu dediğiniz gibi istediğiniz estetik işlemi yapın. Ama kişinin yine madde ve manaya geleceğim. Maddesel olarak kendini evet belki fark ediyordur, güzelleştirmeye çalışabilir ama enerjitiksel olarak da bu alana bakması gerekir.
Kesinlikle.
Sözlerden bahsettiniz mesela, negatif eleştiri.
Evet.
Negatif eleştiri o alanı büyütmekten başka hiçbir işe yaramaz.
Doğru.
Yani beğenmediğimiz bir sistemi bile eleştirmek oturduğumuz yerden o sistemi büyütmekten başka bir şeye yaramaz.
Doğru.
Yani onun için bir şey yapabiliyor muyuz? Yani işte bir şey yapabileceğimiz bir şey varsa kalk yap, harekete geç. Ama yapamıyorsan da o zaman sesini çıkartıp yapma. İsyan boyutunda da hep şunu söylerim. Bu aslında bir terapidir. İçinden geçen o acı, öfke neyse var olan hiçbir şey yok olmaz. Bunu yaz o zaman derim.
Doğru. Konuş, kendinle konuş.
Yazıya dök. Yazıya dök. Bunu bir fizikselleştir. Hani yazı belki görünmeyen bir şey ya. Maddeselleştirdiğimizde çünkü biz egosal varlıklarız. Yani fiziksel, maddesel boyuttayız. O yüzden ego elle tutulur, gözle görülür bir şey görmek ister. Ben bunu kağıda yazdığımda ya da sen bunu kağıda yazdığında o enerji bir şeye dönüşmüş olacak. Bir madde formuna dönüşecek. Bir kere bu benden çıkacak zaten. Eyvallah, hafifleyeceğim.
Doğru. Doğru. Doğru.
Ya iş listesi yaptığımız zaman bile hafifliyorum ya. İş listesi ya.
Çünkü zihninde bir şey oradan gidiyor artık.
Çok basit yani. 4-5 tane iş listesi var. Tamam.
Hı hı.
Mesela hep şey derler ya işte çok yoğunum yetişemiyorum. Hiç inanmıyorum. Hiç inan. Yap abi bir iş listesi.
Hı hı.
Tık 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 bir rahatlıyorsun. Kuş gibi oluyorsun. Ama onlar hep kafanda kaldıkça kafanda kaldıkça hem yapamıyorsun hem ağırlaşıyorsun hem de sana aşırı büyük oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Günün sonunda ben hep kendime şunu da söylüyorum. Ben kendimi seven bir adamım.
Hı hı.
Severim yani. Ya kendimize de çok fazla haksızlık yapmayalım. Elimizden gelen en iyisini yapalım. Olduğu kadar, olmadığı da kader diyoruz yani. Çok ya yapmıyorum.
Siz yoga yapıyor musunuz?
Birkaç kere başladım, devamını getiremedim.
Şimdi yogada şöyle bir şey vardır. O asana aslında yoganın 3. koludur asana. Yani bizim o antin kuntin hareketler tam çok sevinirim.
Belki vesile olursunuz.
<chuckles> Yogada mata çıktığın anda kimse kimseyle ilgilenmez ve senin yapma ve yapmama gibi bir şey söz konusu değildir. O mata çıktığında elinden geleni yaptığında zaten yapıyorsundur.
Evet.
Ama öteki elinin üstünde yürür ama sen sadece aşağı bakan köpek yaparsın ya da sadece oturursun belki bazen. Hani yapma halidir zaten o. Yani o yüzden hani ama biz yine bu şeyle alakalı, zihnin hep negatif yönde olmasıyla alakalı. Zihin hep beta'da çalışıyor. İşte alfaya neyle taşınıyor? Nefesle taşınıyor, farkındalıkla taşınıyor.
İşte ben onları hiç bilmiyorum ya. Bu alfayı, beta'yı falan nefesi işte oralarda.
Bence siz biliyorsunuz ya. Aslında şöyle bir şey yani
Vallahi bilmiyorum. Bunlar ama bu söylediklerimden belki bunlar çıkıyor olabilir.
aynen öyle. Evet, yüksek benliğiniz biliyor ve bunu hayatınızda aslında bir şekilde sisteme koymuşsunuz ve sizin bir şekilde şeyiniz böyle işliyor.
Evet, yani o konuda haklısınız. Yorumlama olarak işte kendini geliştirme, elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Kendi, yani benim de çocuğum var, oğlum var. Hep oğluma da söylerim. Bak derim, ben senin Türkiye birincisi olmanı, en iyi üniversiteni kazanmanı falan istemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama derslerine yani elinden geldiğince çalışmak zorundasın. Bu senin sorumluluğun.
Hı hı.
Çalış, elinden geleni yap, sınavda sonuncu ol. Olmadı. Buna diyecek bir şeyim yok. Bu insan hakikaten kuş gibi de hafifletiyor biliyor musunuz? Yani o vicdan var ya, vicdan rahatlatıyor yani.
Olan şey o. Evet.
Ben hep kendi sınavlarımda da öyle yaptım.
Hı hı.
Elimden geleni yap, istersen sonuncu ol, istersen başarısız ol ama zaten elinden geleni yaparsan başarısız olma şansın da olmuyor.
Bir de rahat oluyorsun. Çünkü gerçekten başını yastığa koyduğunda o rahat gelme hali var.
Ha.
Bir de şükürden bahsettiniz ya. Şükür en yüksek titreşim frekanslarından bir tanesi aslında.
Şükür nimetleri arttırır.
Şükür ve kendinin hani o özgüven dediğimiz şey. Ben elimden geleni yaptım. Tam arkama yaslandım. Kendin o özgün olma hali de yine en yüksek titreşim frekanslarından bir tanesi.
Evet, Elif Hanım kamera arkasından uyarılar gelmeye başladı. Çok güzel konuşuyorsunuz dediler. Başka bir programda dediler artık devam edersiniz. Daha konuşacağımız çok şey vardı ama süremiz bu kadardı.
Evet. Bu konu böyledir hocam.
Çok teşekkür ederim.
Allah'tan inanmıyorsunuz. Bir de inansaydınız herhalde biz burayı sabaha kadar böyle işgal etmiş olurduk.
<laughs> Ayaklarınıza sağlık. Çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.